Cihân-ı bî-bekâ fikriyle kalbim âşinâ etmem, Gam-engîz olmayan efkârdan çokluk safa etmem diyor şair. Vezni doğru bulabilmek için hecelerini altlı üstü birbirine karşılık gelecek şekilde sıraladık. Tabii bunu yaparken medli hecemizi de bulduk. Kâr hecesi e, ulanma, e, ulanmadan ulanmıyor ve e, ortasında uzun bir ünlü var. Sonunda da ünsüz var hecenin. Yukarıda da r ile hecelerine karşılık geliyor. Bunları yaptıktan sonra medli hece ile iki heceye karşılık geldiğini hesapladıktan sonra altlı üstlü on altı hece bulunduğunu saydık. Bu dört çarpı dörtlük bir vezin olduğunu e, hissettirdi bize. Şimdi açık kapalı dengesini bulalım. İlk heceler açık, gamengiz diyoruz değil mi? Gam-engiz iki kelimeden oluşuyor. Bu tabi Farsça yapılı bir kelime. E, bunu tek bir kelime de kabul edebiliriz bu tamlamayı. Dolayısıyla orada ulamayı göstermeye dahi gerek yok. Ama iki kelime olduğunu da bilelim. Biz e, eski edebiyatta bu türden kelimelerin zaten Farsça yapılı tek kelimeden mi çift kelimeden mi oluştuğunu bilir ve anlarız. Evet, ikinci heceler kapalı. Üçüncü hecelere baktığımızda giz olmaz değil mi? Olmayan diyor, giz olmayan. Orada hece açılıyor. Buna rağmen uzun bir hece var. Yukarıda ise kısa bir ünlüyle bitmiş. Onu aşağıdaki heceye uyduruyoruz. Ses değeri itibariyle uzatıyoruz. Dolayısıyla imale yapıyoruz. Dördüncü heceler kapalı. dört çarpı dört ilk tefile çıktı. Mefailün. Bakalım diğeri de evet m, fa, i, lün, hatta sonraki mefailünün m hecesi dahi çıktı. Olmayan efkar dediğimizde oradaki yan hecesinde sekt adı verilen e, ki işaretini gösterdim orada, eyleme başvuruyoruz. Bu bir aruz kusurudur. O orada dilin doğası gereği gerçekleşmesi gereken ulamayı yapmadığımıza dikkat çekeyim. Yapmadığımız zaman bunun adı sekt adını alıyor. Evet, M heceleri çıkmıştı. Fa, i, lün derken yukarıda kalbim aşina etmem, kalbima suretinde ulama yapmadık. Orada bir kapalı hece gerekiyordu. Dolayısıyla sekt yaparak, yani ulamaya engel olarak o kapalı heceyi elde ettik. Devamında da m, fa, i, lün suretinde çıktı. Mefailün, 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 mefailün. Cihân-ı bî-bekâ fikriyle kalbim aşina etmem. Gam-engîz olmayan efkârdan çokluk safa etmem.